Arkadaşlar bu aşamada ön tarafı öreceğiz demiştim. Arkayı bitirdik. Şimdi önce birinci omuz için, pardon, birinci ön parça için omuzdan 21 tane ilmek çıkaracağım. Bir süre selanik örerek devam edeceğim. Daha sonra yaka için artışlara başlayacağım ve yavaş yavaş V yakayı oluşturacağım. Aynı zamanda kol artışlarını yapacağım. İstediğim sayılara ulaştıktan sonra yine burayı şişte ya da ipte bekletip daha sonra ikinci omuzu yapacağım. Tekrar ikinci omuz için 21 tane ilmek çıkaracağım. Bir süre düz ördükten sonra, yani selanik ördükten sonra yaka artışlarına ve kol artışlarına başlayacağım. Önce sol ön tarafı öreceğim arkadaşlar. Şurası, yani burası benim birinci omzum, sol taraf. Şuradan ilmek çıkarmaya başlayacağım. Tam şu başlama noktamdan kenar ilmeğinden ilmek çıkararak bu tarafa doğru geleceğim. Her sıradan bir ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Hiç atlamayacağım. Her sıradan bir ilmek çıkaracağım. 21 ilmeği bu şekilde tamamlayacağım. İlmeği örgünün ön tarafından çıkaracağız. Şimdi ilmek çıkarırken biraz daha ince bir şiş kullanacağım. Yani kaç numara olduğu fark etmez. Sizin şişinizden, kullandığınız şişten daha ince bir şiş olsun. İlmek çıkarırken bu şekilde yaparsanız sonuç çok daha yüz güldürecektir. Şimdi bu omuz kenarından 21 tane ilmek çıkaracağız demiştik. Bakın şu bizim sona doğru ki son düz selanik ilmeğimiz. Ondan sonra ters ilmek örmüştük. İşte bu düz ilmekle bu ters ilmeğin arasından ilmek çıkaracağız. Bakın şuradan, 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 şuradan hiç atlamayacağız. Her kenar ilmeğinden bir tane ilmek çıkaracağız. Bakın ipimi şu kenara bağladım daha kolay olması için. Bakın en kenardaki ilmekten, bakın birinci sıradan ilk ilmeğimi çıkarıyorum.
1, hemen onun yanındakinden tekrar 2, onun yanındakinden 3, 4, bakın hiç, hiç atlamıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pardon arkadaşlar, şurada hata yaptık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın şu bizim son artış yaptığımız ilmekti. 21. ilmeği şuradan almayacağım arkadaşlar. Şu iki kenar ilmeğin arasındaki yerden alacağım. Evet. 21 tane ilmek çıkardık. Esas şişimi alıyorum elime. Bakın şu anda arka sıradayım. Arka sırada olduğum için selanik öreceğim. Birinci ilmek düz. İp önde. İkinci ilmeği örmeden alıyorum. Üçüncü ilmek düz. İp önde. Örmeden al. Yine son ilmeğimiz düz.
Evet, ön sıraya geldik. Yine değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Birinci ilmeğimizi ters örüyoruz. Aynı arkada yaptığımız gibi selanik örerek işimize devam ediyoruz. Yine son ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz ters. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani sadece selanik örüyoruz. Bir sıra ördükten sonra yaka artışlarını yapmaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 sıra selanik ördüm arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şurada 6. sıradayız ve ilk artışımızı yapacağız. 1, 2, 3. 3 tane ilmek ördük. Şu ikinci düz selanik ilmeğinin üzerine aynı diğer kısımlarda yaptığımız gibi artış yapacağız. Yani bir ilmeği 3 kere öreceğiz. 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, diğer taraflar aynı bildiğimiz gibi. Yine 1, 2, 3, 4, 5 sıra selanik öreceğiz. Bu artıştan sonra, bu artış sırasından sonra yine 5 sıra selanik öreceğiz. İkinci artışımızı yapacağız. Yaka artışları 5 selanik ilmeği arasıyla yapılacak. Artıştan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 selanik yine ördüm. 6. selanik ilmeğinde yine artış yapacağım. 2, 3. Evet, 3 ilmekten sonra yine bakın şu aşağıdan gelen ikinci düz selanik ilmeğine artış yapacağız. 1, 2, 3. Evet, ikinci artışımızı da yaptık arkadaşlar. Bu şekilde yakaya devam edeceğiz. Yani 5 sıra selanik öreceğiz. 6. sırada artış yapacağız. Bir süre bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5 kez yaka kenarında artış yaptım. Şu anda ön kenarın uzunluğu 20 santim. Yani arkadaki uzunluğa eriştim. Selanik ilmek sayısını saydığımda da arka kol eviyle aynı sayıda ilmeğim var. Şimdi kol artışlarına başlayacağım arkadaşlar. Şimdi yine ön sıradayım, yaka kenarındayım. Şurada artış yaptığım için artış yapmıyorum. Şişte 6 ilmek kalana kadar bir ters bir düz örüyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şişte 6 tane ilmeğim var. 2, 4, 6. Aynı arka kol artışı gibi yapıyoruz. Arada hiçbir fark yok arkadaşlar. Yine bir ilmeği 3 kere öreceğim. 1, 2, 3. Buraya bir işaret takıyorum.
Evet, bu artışı yaptım. 3 sıra öreceğim. 4. Sırada tekrar artış yapacağım. Yaka kenarında 1, 2, 3, 5 selanik olduktan sonra yine 6. sırada artış yapacağım. 6. selanik sırasında artış yapacağım. Evet, şu koldaki artıştan sonra 3 sıra ördüm. Burada yine artış yapacağım. Yaka kenarında henüz yapmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 selanik sıram oluyor. Bir dahaki sırada yaka artışını yapacağım. Yine koyduğumuz işarete bir ilmek kalana kadar bir ters bir düz örüyoruz. Evet, yine ayracın önüne geldim. Artışımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Kol tarafındaki artışlar toplam 5 kere olacak. 5 kez olacak. Yaka kenarındaki artışlarda toplam 7 kez olacak. Şu anda 5 kez artış yaptık. Bir sonraki sırada bir tane daha yapacağız. Daha sonra 5 selanik sırası ördükten sonra yine 6. selanik sırasında da bir artış yaparak yakanın artış sayısını 7'ye tamamlamış olacağız. 7 kez artış yapmış olacağız. Daha sonra diğer ön tarafa geçeceğiz. Sol ön tarafı tamamladım arkadaşlar. Bakın kol tarafında 1, 2, 3, 4, 5 tane artış yaptık. Yaka tarafında 7 artış yaptım. Yalnız son artışı 1, 2, 3, 4 selanik sırasından sonra yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yetmedi sıramız. 5. selanikte artışı yaptım. Şimdi sol ön bitti. Şimdi sağ önü yapmaya başlayacağız.
Şimdi sağ omuzdan ilmek çıkaracağız arkadaşlar. İlmekleri ön yüzden çıkaracağımız için bu sefer bu kol tarafından ilmekleri toplamaya başlayacağız. Buraya ben bir işaret koymuştum daha önce. Fakat yine sağlam olsun diye bu taraftan 21 tane 21 sıra saydım arkadaşlar. Ve ilmekleri çıkarmaya başlıyorum. Yine ilmek çıkarma işlemini ince bir şişle yapıyorum. Yani benim şişimden daha ince bir şiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 20, pardon, 20, 21. Evet, toplam 21 tane ilmek çıkardık. Evet, şimdi esas şişimle örmeye başlıyorum. Selanik'i kuracağım. Tıpkı öbür kolda yaptığım gibi, omuzda yaptığım gibi. Bir düz, ip önde, örmeden al. Bir düz, ip önde, örmeden al. Evet, Selanik'i kurduk. Aynı diğer yakada olduğu gibi bir süre selanik öreceğiz. Ondan sonra yaka artışlarını tekrar başlayacağız. İlmek aldıktan sonra 5 sıra selanik ördüm. Şimdi ilk artışımı yapacağım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. selanik ilmeğinde artış yapacağız.
Yaka kenarına doğru örüyorum. Evet, şu anda şişimde 2, 4 tane ilmek kaldı. Yine şu ikinci Selanik sırasına artışımı yapacağım. Aynı diğer yakadaki gibi. 1, 2, 3. Arkadaşlar sağ önü de aynı sol ön gibi yapacağız. Daha sonra önü ve arkayı birleştireceğiz. Sağ ön tarafın artışları da bitti arkadaşlar. Şimdi şişimde 45 ilmek var. 45 ilmek de diğer önde var. Diğer ön taraftaki ipte beklettiğim ilmekleri de şişe aldım arkadaşlar. Şimdi her iki ön tarafı birleştireceğiz. Evet, şişin sonuna kadar bir ters bir düz örerek ilerliyorum. Bu aşamada süvetere dikişli mi yoksa dikişsiz mi devam edeceksiniz, ona karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer dikişli olarak devam edecekseniz şişin aşağıya doğru inmeden önce, yani gövdeyi örmeden önce şişin bir tarafına 3 ilmek, diğer tarafına 3 tane ilmek atmamız gerekiyor. Şu şekilde 1, 2, 3.
Buraya 3 tane ilmek atıyoruz. Daha sonra sırayı örüp sıra sonunda yine 3 tane ilmek atarak dümdüz bir şekilde aşağıya kadar devam ediyoruz. Eğer benim gibi dikişsiz örecekseniz sırt bölümü bitti. Bu ilmekleri ikinci bir şişte ya da ipin üzerinde bekleteceğiz. Daha sonra önleri öreceğiz. Sol ön tarafın ilmeklerini de şişe aldım arkadaşlar. Şimdi her iki ön parçayı birleştireceğim. Bunu yaparken sağ şişime bir tane ilmek atacağım arkadaşlar. Çünkü bakın her iki tarafta da kenar ilmeklerim ters. Burası da ters, burası da ters. Selanik'in tam düşmesi için bir tane ikisinin arasında düz ilmeğe ihtiyacım var. Evet, buraya bir tane ilmek atıyorum. Bu ilmek aynı zamanda V yakayı örerken de bana lazım olacak. Şimdi sol tarafı örüyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bir ters bir düz örerek devam ediyoruz. Evet, arkayı ve her iki ön parçayı birleştirmiş olduk. Parçaları birleştirirken araya bir tane ilmek attık arkadaşlar. Şu anda şişte ön tarafta 91 tane ilmek var. Eğer süveteri dikişli örüyorsanız bu aşamada yine şişin tarafına 3 tane ilmek atıyoruz. Daha sonra arkayı örüp diğer kenara da 3 ilmek atıyoruz ve aşağıya kadar selanik örerek devam ediyoruz. Şimdi de bakalım arkadaşlar.
Hatırlıyorsanız yaka kenarında artışlar yapmıştık. 31 şişte 31 ilmek kalana kadar yaka kenarında artış yapmıştık. 31 ilmekten sonra kol evi artışlarına başlamıştık. 5 kez kol evinde artış yapmıştık. Toplam 10 ilmek artış olmuştu. 2 kez daha yakada artış yapmıştık. Böylece tek bir tarafta 45 tane ilmeğimiz oldu. Daha sonra ikinci ön tarafı ördük. Oradaki ilmek sayımız da 45 oldu. Her iki önü birleştirirken ortada bir ilmek attık. Böylece bizim 91 tane ilmeğimiz oldu. Dediğim gibi eğer dikişli örüyorsanız yanlara üçer tane ilmek atıp aşağıya doğru selanik olarak devam ediyoruz. Eğer benim gibi dikişsiz örüyorsanız her iki kol altına, bir kol altına 3 ilmek atacağım, bir kol altına 3 ilmek atacağım. Yani toplam 6 tane ilmek atmış olacağım kol altlarına. 91 artı 6 artı 91 eşittir. Şişimde 188 tane ilmeğim olacak. Yuvarlak örerek işime devam edeceğim. Ben bu süveteri arkadaşlar önünü arkadan daha kısa çalışacağım. O yüzden şu omuzdan kol artışlarına kadar olan kısmı 20 santim çalıştım. Ama siz ön ve arkayı aynı uzunlukta çalışmak isterseniz burayı 22 santim çalışmanızı öneririm.